Evet, Suat Bey şimdi poğaça keyfi yapıyor.
Sabah erken kalkıp balığa gitmek.
Evet, zaman
Her yiğidin harcı değil.
kaybetmemek için şimdiden arabada yolda yiyorsun ha.
Tabii. Bunun için de aç kalacağız.
Evet.
Gerçi aç kalmayız Mehmet abi.
Almayız almayız.
Mısır yeriz.
Değil mi? Karbonhidrat.
Balık nereden bilir karbonhidratı?
Bilir bilir. Evet, şu anda Demet Evler'in oralarda bir yerdeyiz değil mi? Atatürk Orman Çiftliği'nin oradayız.
Çiftlik kavşağına gidiyoruz.
Şöyle Kızılcahamam'a doğru gidiyoruz. Ama baraj ismi veriyor mu?
Sonra
Atacağız birer olta.
levreye atacağım.
Ben sazana çalışacağım. Siz neye çalışırsanız çalışın. Levreye sevmiyorum ben. Küçücük balık, canı bile yok. Döne döne geliyor.
Oğlum kilo 750 gram geliyor.
He şey bizim şey var ya, Emrah.
1,5 kilo geliyor.
2 kilo, 2 kiloya yakındı diyor. Çok iri bir tane yakalamış.
Ne
Rapalayla.
Oğlum
Koskoca bir levrek yakalamış. Fotoğraflarını çekmiş ama şu elini alıp da hani kucağında çekmemiş. Yere koyup çekmiş. Yerde de büyüklüğü belli değil diyor. Tek başımaydım diyor.
dön geri. Sahteleri unuttum.
Ne?
Sahte yemleri.
Var bende. Yığılı.
Sahtelere balık mı gelir ya?
Ben de yığılı. Şuradan gümüş de alırız kazandan.
Dandik dandik ucuz ucuz şeyleri alıyorsun.
Kazandan gümüş de alalım.
Tamam. Bayağı derin.
Hemen yemleyelim biraz da. Kokuya biraz toplanır belki balık.
<laughs> Öyle değil bak.
Al. Kafa vuruyor. Evet. Güzel bir turna geldi.
Evet Hayrullah Bey ilk balığınız.
İri bir turna 6 metre derinden geldi.
Baş yavru turna gibi vurdu. Şu arkanın çaprazından çeksen. Orada dur, orada dur. Gelme gelme. Oraya çek.
Hayrullah Bey öttürüyorsunuz gene.
Balık biraz iri gibi geldi gözüme. O yüzden. Turna, turna. Turna. Kepçeyi alsana oradan.
Oo, bayağı da var.
Şunun içine sok biraz da. Kaldır.
Oo Hayrullah Bey. Maşallah.
Tamam bırak. Ah! Bak ağzının kenarında kaçacak.
Hmm.
Bir turna ha.
Dipten mi aldın bunu? Hayrullah.
6 metre. Ama bak. Bu iri turnanın bile altında yaralar var.
Evet.
Başka turna saldırmış. Bak dudağının kenarında. Görüyor musun? Kamerayı fazla oynatma. Evet. Güzel çıkıyor. Nasıl? Evet, güzel bir turna. Livarımıza koyalım. Evet, Mehmet abi bir tane daha tuttu. Hızlı gidiyor ama büyük galiba bu. Çok hızlı gidiyor. Sazan gibi basmaz bunlar. Çok şey yapma. Bak öyle boşlukta verme. Heh. Aç biraz kalamayı bence. Bu biraz daha iyi gibi.
Levrek bu, Amerikan levreği. Oo çok iri ama. Oraya in al yavaşça. Git git suyun kenarına insene. Bak kaçırırsın, suyun kenarına in. Bak ya. Yaptığı işe bak ya. 900 gramlık levrek aldı adam ya. Bırak kamış elinden. Hani bir şöyle yan çevir, bir poz ver bakalım. Birkaç fotoğrafını alayım. Şöyle. Hadi bakayım. Ah. Evet, birkaç da fotoğraf alayım. Pek damarı mı buldun orada? Hani zurna o? Aa, yok ya, evrek. Dur ağzının ucunda. Ağzının ucunda kaçacak. Suyun içinde al. Suyun içinde al. İn oraya. La ilahe illallah ya. Nasıl iş yapıyor ya? Hayvan gibi şey yapıyorsun ya. Sanki İstanbul Boğazı'nda beton iskelenin üstüne balık çekiyorsun. Bak tam çeneden girmiş ha. Alt çeneden oturtmuşsun. Parlıyor, bu tarafa çevirmen lazım. Ellerin titriyor. Evet. Bu biraz küçükmüş.
Evet, hayırlı arkadaşımız biraz uzun yoldan geldi.
Ölüyorum.
2,5 kilometrelik yokuşu tırmanınca Hayrullah'ın son hali bu. <laughs>
Araba niye çalışıyor? He?
Isınsın diye.
Of. Ben ısındım zaten.
Sen terledin mi ya? Benden hiç ter çıkmadı biliyor musun?
Bak şimdi. Bak şimdi. <laughs> Suyunu sıkacağım.
O kadar da değil canım.
Çıkmadı lan. <laughs>
Çıkmaz ya. Şurayı sil. Hayrullah sende tüy de varmış lan.
He, biraz şeyim.
<laughs> Seni tüylü.
Bir hayvanlık var da.
Seni tüylü Hayrullah seni.
Kimden geliyor bilmiyorum. Of. Kaç kilometre gittiğimiz yer?
2,5 var.
He?
2,5 falandır.
Ah omzum.
Fazla değil ya. Siz
Çanta omzum mahvetti ya.
boş yere yoruluyorsunuz.
Bırak, içimde de içlik var bir de.
Olsun.
Yandım.
Ben hiç durmadan çıktım.
Sende bir şeylik var ama anlayamadım. Sen insan değilsin zaten.
<laughs>
Bir de sigara içiyorsun.
Sigara içmenin şeyi çıktığında sigara içtim.
Ben bir de haftada 3 gün spor yapıyorum. Hafta 3-4 gün spor yapıyorum bir de.
<coughs> Öksürük tuttu ya.
Bak bir. Al atış bir elle.
Oğlum bu ne ya? Al sen şunu arabayı bir sil ıslak bez.
Ben bu <laughs> arabayı mı sileyim diye.
<laughs>
<laughs>
Ha şöyle bak. Ne güzel parlattı. Camları sil camları.
Heh. Oo. Ben şimdi atlet ne giyeceğim?
Süpersin Hayrullah. Yani bu terleyip atlet ıslatmasan arabayı temizleyeceğin yok. <coughs>
Evet, arabamız da tertemiz olmuşken.
Mehmet abi nerede ki ya? Arasak mı?
Evet, yeni şekil yaptık. Ölüyorum. Ölüyorum yeter.
Neyse. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ne oldu kız?
<laughs> Göbek erimiş.
Evet, taşıdığı eşya da şu ha.
Şu kadar eşya.
Bir tane boşluğu var.
Eyvah, malzemeyi falan da dökmüş bu ha.
Çıkarsana montu.
Su içme, su içme.
Su içme, montu çıkart.
Ağzım kurudu.
Abi atlar bile koştuktan sonra su içmez. Çatlar.
Yok yok.
Bir yerden güneş geliyor ya.
Lan ne çekiyor?
Bir daha buraya geleni.
Buraya gelen sikeyim bir daha.
Abi gelelim buraya.
Ya çok güzel.
Buraya var ya Suat abi. Bir kovaya yemini alacaksın. Bir tane de olta alacaksın. Çanta manta almayacaksın eline. Yemek de yeme. Bir de su alacaksın küçük bir şişeye.
Yanlış yerden geldik.
Buradan inecektik biz ya.
O koyun içine inecektik, koyun içine.
Oradan yürünecektik.
Arabayı.
Ya da Erkan'ın dediği gibi. Şş, bir tane dört çeker alacağız. Bak bir tane de eşek alacağız. Arkaya koyacağız.
Ona gerek yok.
Eşekle geleceğiz.
Eşeğe meşeğe ne yapacağım? Bir tane bot alsak o da aynı iş görür. Koydan indir suya, istediğin gibi git.
Bot işte ama çok büyük yer kaplıyor. Arkanın arka koltuğu komple kaplıyor. Ya da bagaja koyduğun bagajı komple kaplıyor.
Ya buraya yakın iki araba gelir. İki araba gelir. Ne olacak?
O zaman her yere.
Hadi kalk hadi, buraya yan gelip yatma yeri değil.
Bak sen.
<laughs> Bunların canı çıkmış ya. <laughs> Hiç mi askerlik yapmadınız siz ya?
Ya. Abi. Askerliğin alakası yok.
Sen benim yürüdüğüm yollar o zaman Hayrullah da yürüyemez.
Ya ben de yürüyordum eskiden abi artık acayip.
Hayrullah da yürüyemez.
Yürüyemez. Onu da götü yemiyor. Pıst pıst yapıyor.
Hayrullah da
La bir git.
göt iyi. <laughs>
Bir git ya. Bir git ya.
Demin çıplak fotoğrafını çektim.
Vallahi de.
Face'te yayınlıyor. <laughs>